Hoş geldiniz Sayın Başkanım.
Hoş bulduk sevgili kardeşim.
Efendim hoş geldiniz.
Oy Ziya'cığım nasıl? Sağ olasın.
Sayın Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ ol kızım. Çok teşekkür ederim. Sen kimsin? Kimsin? Sensin benim. Çekin bakayım bizi. Çekin bakayım bizi. Oy. Canım benim.
Sayın Başkanım, bu da onun size hediyesi.
Çok teşekkür ederim.
Gazi Kamu Kuruluş Başkanı, şeref verdiniz.
Çok teşekkür ederim.
Gel gel gel, mendil mendil mendil.
İşler nasıl kızım?
Yani <laughs> bu arada bir yoğunluk oluyor tabii ama bu pandemiden dolayı biraz bir aynen biraz bir düşüş var tabii ama idare ediyoruz şükür buna da.
Onun için soruyorum. Buradan kaç aile geçiniyor?
Ya normalde zaten ben ve iki eleman olarak çalışıyoruz. Bir de patron zaten o evde şu an.
Tamam, tamam.
İkimiz tek çalışıyoruz öyle.
Ya üç aile mi? Bu dükkandan üç aile.
Yani öyle oluyor aynen. Tabii.
Geçinebiliyor musunuz?
Yani idare ediyoruz işte.
Sizin eve sizden başka kaç maaş giriyor?
Bizim evden mi?
Evet, sizin eve sizden başka, senden başka kaç maaş giriyor?
Şimdi ya babam var zaten.
O çalışıyor.
O da aynen şu an polis evinde aşçı o.
Tamam.
Ben de işte burada yani harçlığımı çıkarmaya çalışıyorum.
Burada çalışıyor. Tamam.
Öyle. Bir dört kişi çalışıyoruz.
Tamam. Evet, evde.
Kardeşimle beraber.
Anladım, anladım.
Öyle.
Tahsiliniz var mı?
Üniversite mezunuyum ben.
Nereden?
Adıyaman Üniversitesi'nde okudum ben.
Bölüm?
Muhasebe vergi bölümünde.
Oo, maşallah.
Öyle, aynen. Burada okuyoruz işte. Yani meslek edinene kadar dedim işte.
Evet.
Sınavları falan bekliyoruz zaten.
KPSS'ye mi gireceksiniz?
Aynen inşallah Allah nasip ederse. Onu bekliyoruz biz de.
Anladım. Canım benim.
<laughs> Öyle.
Bugün hiç siftah yaptınız mı?
Yok daha yani gelen giden pek olmadı. Sakin geçiyor genelde cumartesi pazar.
Aa, dün, hadi bakalım benden gelir inşallah.
İnşallah.
Dün ne kaç tane sattınız?
Şimdi hafta içi olduğu için genelde reçeteler falan gelip gidiyor zaten.
Hı hı. Anladım. Onun dışında ama mesela şu asortik gözlüklerden alan oldu mu dün?
Pek değil.
Allah razı olsun Sayın Başkanım. Sizi bekletiyorum da kusura bakmayın.
Yok, hiç sakıncası yok, sizin için buradayım.
Tekrar memleketimize hoş geldiniz Sayın Başkanım.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Ben televizyonlarda her zaman izliyorum.
Sağ olun.
Çok düşünceli bir insansınız. Çok garibani düşünen bir insanlarsınız. Allah sizden razı olsun.
Sağ olun.
Geleceğimizde inşallah umut ediyorum Allah'tan. Siz geleceğimizi düşünüyorsunuz.
Sağ olun.
Yani her zaman televizyonlarda izliyorum. Şimdi Sayın Başkanım, ben engelli bir insanım. %50 raporum var.
Evet.
Şu anda ben hamallık yapıyorum. Evime ekmek götüremiyorum. Daha önce engelli olmadan 1032 gün sigortam vardı.
Evet.
Şu anda 9 ayım eksiktir Sayın Başkanım.
Bir kurumda çalışamıyorum. 9 ayımı doldurayım da malunen emekli olması için.
Evet.
1800 günde malunen emekli olmak için ben uğraşıyorum. Bir türlü sigortamı devletim bana önemsemiyor. Beni bir kurumda çalıştıramıyor.
Ne şanslı buradaki kızlar.
Aynen. Aynen şanslı ama şu an bir türlü alamıyorlar.
Öyle mi?
Dolayı dolayı tabii.
O eski dönem biraz geride kaldı doğrusu.
Mardin'de de, Urfa'da da, Antalya'da da, Eskişehir'de de, İstanbul'da da kuyumcu esnafı şunu söylüyor. Diyor ki bir şeyleri insanlar elindekini bozuyor.
Evet, kesinlikle.
Durum nedir düğünlerde?
Durum düğünle alakalı değil, bütün durum vahim.
Öyle mi?
Evet, ekonomik olarak durum vahim.
Ha, işte onu söyle. Evet.
Fiyatlar, işte ekonomi, işsizlik. Sorun bu zaten. İlk başta bu.
Evet.
Artık ona göre devam ediyor. Ona bağlantılı hayat istediğimiz şekilde zaten gitmiyor. Sınır kapıları kapalı vesaire.
Evet.
Bizim de geçim kaynaklarımız bunlar. Vatandaş kazanmayınca biz de kazanamıyoruz. Biz kazanmayınca
Devam ediyoruz.
başka işletmeler de kazanmıyor. Sorun bu. İşsizlik.
Ortak noktalarınız var. Bir, alım gücü çok düştü diyorsunuz.
Çok düştü. Fiyat düzensizliği var.
Ha bak mesela bu yeni.
100 bin bir günde. Bir bakıyorsunuz gram 100 bin kalkmış, bir 100 bin inmiş. Döviz öyle, diğeri öyle.
Bu yeni.
Yani bir tutturamıyorsunuz bir işletmeyi yapabilmek için.
Evet.
Bugün satıyorsun, öğleden sonra zarar ediyorsun. Yok, kime söyleyeceğiz?
Yapacak bozulmasın.
Başka yok.
Şey yapacak Söyle kardeşim, geldim zaten.
Mecbur size söyleyeceğiz. Rahat da söyleyeceğim böyle şey de söyle, nasıl derler böyle bir
Rahat da söyleyeceğiz zaten. Ya arkadaş, seçmen veli nimet.
abla kardeş ilişkisi de söylerim.
Tabii, ay harika.
Bakan ilişkisi de söylerim. Bunda bir sıkıntı yoktur.
Harika. Abla kardeş.
Çünkü benim hakkım vardır.
Tabii.
Ben bu devlette yaşıyorsam işsizliğin de, iyinin de, kötünün de söyleme hakkım vardır.
Tabii doğru. Aynen öyle.
Bunu kimse bana söyleyemezsin ya da söyleme diyemez ki.
Tabii haklısın.
Burada bir sıkıntı yok.
Çok iyi.
Ya doğruyu da söylerim, yanlışı da söylerim. Burada ne varsa söylenir.
Doğru. Doğru.
Burada bir işsizlik var. Bu buraya özgü, bu zaten burada.
Yüksek ovada.
Buranın geçim kaynağı da sınır kapıları vesaire vesaire. Onlar da kapalı. Hadi.
Gençler ne yapıyor?
Gençler gördüğünüz gibi bir tanesi burada. Şimdi kıraathaneler geç kapalıdır da. Geçen boş boş dolan ha dolan. Bu öğrencidir, okula gidecek.
Nerede?
Gidemiyor İstanbul'da.
İstanbul'da okuyorum.
Bölüm?
Odyoloji okuyorum. İstanbul Medipol Üniversitesi'nde okuyorum.
Ama gidemiyorsun.
Yani şu anki şartlarda evet. Gidemiyoruz. Herhangi bir staj falan da göremiyoruz.
Peki mezun olduğunda iş bulabilecek mi?
Uygulamada. Şu anki çok zor hocam.
İşte o zor. O zor. İki bölüm değiştirdi, karar veremiyor.
KPSS 90'la atanıyor.
Bugün ülkenin şartlarında karar veremiyor. Hangisi? Bunda bulur muyum, bunda bulur muyum?
Ondan ona, ondan ona gidiyoruz bölüm bir tutturmak için ama şu anki şartlar çok zor. Atama sayılarımız çok az.
Vay be.
Yani Türkiye geneli geçen atama oldu. Türkiye geneli sadece 20 kişi alındı.
Unutmamak gerekiyor vatandaşın. Değil mi? Vallahi unutmamak gerekiyor. Belki gittiğinizde hayatlar daha farklıdır ama burada daha farklıdır. Burada Derecik'te daha farklıdır, Şenlik'te daha farklıdır.
Ben sana, ya arkadaş ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Niye?
Burada sıkıntılarımız var.
Fakirlikte birleşmiş durumda.
Sıkıntılarımız var.
Fakirlikte birleşmiş durumda.
Ya aktarsınlar, burada sıkıntı yok.
Şimdi müşteri veli nimet ya sizin için. Seçmen de veli nimet olmalı siyasetçi için.
Biz oyumuzu boşa vermiyoruz.
İşte ona itiraz.
Veriyorsa hakkımızda isteyeceğiz.
Aynen, aynen.
Burada yanlış yoktur.
Yakınacağınız buraya böyle yapışacağınız.
Bu yanlışımız yok.
Eskiden öyleydi.
Veriyorsak biz vergimizi de veriyoruz.
Ya muhterem eskiden öyleydi.
Şartlar ne gerekiyorsa devlet için onlar da yapıyoruz. Yapıyorsak hakkımızda isteyeceğiz.
Yüksekova coğrafi yapısı açısından her iki ülke arasında kalmış bir yerdir.
Evet.
Bu nedenle de burada geçim kaynağımız olan ticaret kapıları gerçekten kapalı. Yani bir iş imkanımız yok şu an.
Eskiden söylüyorsun.
Bir istihdamımız yok. Yani bunu meclise dile getirseniz bizler için.
Onun için buradayım.
Askıda mama kampanyanıza destek veriyoruz. Batman İl Başkanı ve Bitlis İl Başkanı olarak.
Tamam, şimdi biz de vereceğiz. Esma, ha, gel şimdi askıda mamaya şey yap. Onu biz başlattık ya. İnşallah devamı gelir.
Bir de buradaki halk bayağı var.
Veresiye yazdıran var mı?
Bayağı var bizim.
Çünkü bütün eczacı ondan şikayet ediyor. Eskişehir'deki de ondan şikayet ediyor.
Bizim var, kısa olanı göstereyim mi?
Bayağı var.
Bir göreyim mi?
Biz elimizden geldiği kadarıyla zaten yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Evet.
Bizim eczacı ve zaten
Bu sadece günlük olan.
Bu günlük veresiyesi.
Aynen.
Bir de arkası var.
Aynen.
Oo.
şöyle defterlerimiz
Bu sadece günlük yani.
Bir de defteri de göreyim.
var. Yani defterlerimiz var bayağı var.
Eczacı. Yani bu vatandaşın alım gücünü gösteriyor kardeşim. Onun için önemli.
Aynen öyle. Zaten yardımcı oluyoruz.
Biz sadece hani niye veriyoruz? Yardımcı olmak için.
Bak yardımcı olduğunuza eminim ama şimdi ben hangi ilçedeydi?
Hani
50 bin lira veresiye şeyi olan Eskişehir'de bir ilçede gösterdi defteri.
Eskişehir. Sivrihisar.
50 bin lira Sivrihisar'da zannederim 50 bin lira şey vardı, veresiyesi vardı o eczanenin.
Bizde de 3 tane defterimiz var. Oh. Bizim de bayağı var. Özellikle biz burada yerli olduğumuzdan dolayı milleti kıramıyoruz zaten. Yardımcı da olmaya çalışıyoruz.
Kaç kişi çalışıyor burada?
4-5 kişi.
4-5 kişi. 5 kişi çalışıyor.
10 TL'lik ilacı alamıyor. Mesela reçete süresi 3 gün ya. Geliyor, ben bakıyorum, soruyorum. Reçete tarihin geçmiş. Alamıyorum, ne yapayım, param yok yani.
Vay.
Yani bize çok şükür hani biz çalışıp bir maaş alıyoruz ama olmayanı düşünüyorum.
Yani bayağı sıkıntı çektik. Mesela şu mamanın fiyatı 55 lira, şu 70 lira. İnsanlar alamıyor. Yani çocuklarını alamıyorlar.
Geçen hafta da zaten %20 zam geldi ilaçlara. Sıkıntılar büyük ama en büyük sıkıntımız şu gümrük kapısı.
Evet. Genç işsizliğinden bahsediyor burada. Öyle mi?
Aynen.
Satıyorlarmış. Evet.
Milletin geçim kaynağı orasıydı. Orası kapandı ya.
Evet.
Millet perişan yani. Hani bir hafta burada kalın siz, buranın nasıl, hani Türkiye geneli öyle de buranın şartları çok kötü ya.
Evet. Evet, daha da kötü.
Yollar yapılıyor bir sene, hani tam yapılmadığı zaman yapılmıyor ya. Bir sene sonra bir daha yapılıyor.
Hı hı.
Yapıyorsan ne bileyim 6 yıllık 7 yıllık yap.
Hani para yiyor ya.
Türkiye'de fakir fakir oldu, zengin de zengin oldu. Yani
En güzel sözü o söyledi bak. En önemli sözü söyledi. Zengin zengin oldu, daha zengin oldu, fakir daha fakir oldu diye.
Aynen öyle.
Hoş geldin, hoş Başkanım bizi dinlemeye geldi.
Hoş bulduk.
Fakirleri dinlemeye geldim yoksa zenginlerini dinlemeye geldim.
Evet. Yok, sizi dinlemeye geldim.
Bizi fakirleri.
Hepinizi. Hepinizi dinlemeye geldim.
He.
Buyurun.
Hele hoş geldin başım yüzümüze.
Hoş bulduk.
Başkanım biz burada aç kalmışız. Bir kapımız vardı.
Evet.
2 kilo meyve getiriyorduk. Bu 2 senedir bizim üzerinde kapanmışlar onu da.
Aynı şeyi söyledi o çocuklar. Bak çok enteresan. Evet.
Zaten AK Parti'nin zenginleri daha zenginleşmişler. Biz de açta ölüyoruz. Bunda üzerimizde kapanmış. Yani çok zor durumda. Buranın fakiri var ya, binlerce fakir var. Binlerce. Ramazan gelmiş, yemin ederim bir kilo meyve evimize getiremiyoruz. Bir kilo meyve evimize getiremiyoruz. Yani bu nasıl iktidar, nasıl devlettir, nasıl adalettir? Ben onu anlamadım. Bu adaleti anlamadım. Tüm yüksek hakkı biliyorlar, dinlesinler. Bizim geçimimiz bu kapıdadır. Başkanım.
Evet.
Yemin ederim evimize meyve getiremiyoruz. Bir kilo çay getiremiyoruz. Ramazan geldi, Ramazan. Nasıl geçineceğiz? Nasıl geçineceğiz? Zaten AK Parti kendi adamını seçmişler. Milletin içinde seçmiş, bellidir. Tanıyorlar. Ve ama biz fakirler onların ateşinde yanıyoruz. Zenginler zaten zenginleşmiş. Fakirler daha eğiliyorlar. Daha fakirleşmişler. Bir kapımız vardı ya niye Allah kabul eder mi onu da bizim üzerimize kapattı. Ramazan gelmiş evimize bir kilo meyve getiremiyoruz. Nasıl adalet? Nasıl kanundur? Allah kabul etmez.
Kolay gelsin. Kolay gelsin. İşler nasıl?
Vallahi idare eder, ayağınız biraz bereketli geldi.
Öyle mi? Ha canım, ben tembih ediyorum zaten bizimkilere. Mutlaka gittiğiniz yerde alışveriş yapın. Yemek yiyin geliyorlar mı bizimkiler? İyi.
Hayır, geliyorlar.
Yani benden olanlar, şu anda misafir gelenlerden bahsediyorum.
Geliyorlar.
Evet. Ondan evvel nasıldı?
Teşekkür ederim. Vallahi ondan evvel bayağı bir kan ağladık.
Kaç kişi çalışıyor burada?
8 kişi çalışıyor.
8 kişi. Normal maaş mı, şey mi, bu kısa çalışma ödeneği mi aldınız yoksa şey mi?
Normal çalışma, normal maaş olarak ödüyor. Öbür türlü gücümüz yetmiyor.
Evet, öde.
İki arkadaşımız sigortalı. Geri kalanlar normal şekilde ödeme yapıyor.
Bize hiçbir hak verilmiyor.
Tamam.
Bize verilmiyor. Biz de orada biz
Evet.
tazminat alamıyoruz.
Tazminatınız da yok.
Evet, tazminatımız da yok. Vermiyorlar bize.
Tamam.
Biz perişan olmuşuz.
Tamam.
Biz de gidiyoruz devlete müracaat ediyoruz. Koyun geliyor, bilmem ne geliyor. Bize imkan sağlamıyorlar. Bize vermiyorlar.
Anladım.
Ya biz emekli kuruculara vermiyorlar. Bize koyun vermiyorlar. Bize hayvan vermiyorlar. Bankada bize zorluk çıkarıyorlar.
Asıl mesele bu.
İşte budur benim bizim derdim.
Nasıl işler?
İşler çok.
Öyle mi? Oo.
Yani 2013'te biz buraya burada 4 kişi çalışıyorduk.
Şu anda?
Şu anda tek çalışıyorum. İşler o kadar çok kötü.
Vay be.
Evet.
Vay be.
İşler çok kötü.
Kaç ev geçiniyor şu anda burada?
Şu anda 2 tane ev geçiniyor.
İki ev geçiniyor. Sizin evinizde kaç kişi var?
Bizim evde 6 kişi var.
6 kişi. Tek siz mi çalışıyorsunuz?
Evet.
Asgari ücret mi?
Asgari.
Yetiyor mu?
Yetmiyor bakalım ne yapalım. İşler kötü. Yani işler çok kötü.
Kredi borcunuz var mı?
Var. Kredi kartından geçiniyoruz.
100 sefer de İşkur'da başvurdum ya. Hiçbir şey ben dedim bir iş verin benim çocuklarımı. 10-15 senedir benim çocuklarım İstanbul'da gemide çalışıyor.
Sen okuyor musun?
Yok, ben bıraktım okulu.
Nereden ayrıldın?
Şu
Lise 2'de
Ha, liseden ayrıldın.
liseden
Ha, anladım.
liseden terk etti. Ekonomik zorluk vardı ailesinde, bırakmak zorunda kaldı.
Anladım. Kaç kardeşsiniz?
4.
Diğer.
4 kardeş.
Babası da geçen sene vefat etti.
Eve bir tek sen bakıyorsun.
Yok, bir abim var, birlikte bakıyoruz.
Abisi çalışmıyor ama.
Şu anda çalışmıyor.
<laughs> Yük bunun omuzunda vallahi.
Evet.
Buranın siz çalışanı mısınız, sahibi mi?
Ben sahibiyim, arkadaş da çalışma arkadaşım.
Anladım. Evet, anladım, anladım. Anladım ne dediğinizi. Yani orada bir sorunumuz yok.
Evet.
Şeyde. Peki bir tek siz çalışıyorsunuz.
Yani şu anda bir tek ben çalışıyorum.
Abin kaç yaşında?
Abim 22 yaşında
Abi
O da küçükmüş ya.
şu an.
yeni vatanı görevini bitirdi. O da geldi.
Evet. İnşallah bulur iş.
İnşallah. Bu dönemde biraz zor.
Parlak göz. Şimdi tekrar devam etme imkanı yok mu liseye?
Yo, böyle iyi şu anda yani. Hani herkes okumasa da olur. Her iş, yani herkese bir şey lazım.
Anladım.
Kırtasiyeci lazım, sanayici lazım.
Doğru. Aynen öyle. İşler nasıl?
Teşekkür ederiz. İşler eskisi gibi değil hocam. Pandemiden dolayı yarı yarıya inmiş durumda şu an.
Kaç çuval işliyorsunuz?
Kredileri ödeyemiyoruz.
Öyle.
Eskiden 4000 ekmek çıkardık. Şu an en fazla 2000 ekmeğe Ama onu da zar zor satabiliyoruz yani.
Evet. Yani biz ayakta kalmayı bir nebze de olsa başarabiliyoruz ama bazı esnaflar var şu
Yani
Tabii o farklı, evet.
an kapatmış durumda, evet.
Kaç kişi çalışıyor burada?
vallahi yaklaşık 10 kişi var.
10 kişi varız, evet.
10 kişi çalışıyorsunuz. 2000 ekmekle geçiniyor musunuz siz?
Evet. Vallahi geçinmeye çalışıyoruz daha doğrusu.
Zor zor dönüyoruz hocam. Yani döndürebiliyoruz en fazla.
Yani artık öyle.
Yani eskisine göre yarıdan fazla böyle düşüş var. Lokantalar kapanıyor, iş yok.
Bir de kafeler kapandığı zaman zaten ekmeği 2000 iken 1000'e düşürüyoruz o zaman.
Lokantalarda olmayınca bizde olmuyor, kafeler. Evet.
Sadece halka veriyoruz zaten.
Oğlum işler nasıl?
Çok şükür ya, işler malum pandemi.
Biliyorum.
Bir şey yok, sıkıntıdayız. Yani ben tek değil, tüm esnaf olarak, tüm Yüksekova halkı olarak sıkıntılar malum, bir de gümrük kapısı kapalı.
Evet, biliyorum. Evet.
Şimdi gümrük kapısı kapalı olduğu için
Bak herkes gümrük kapısını söyledi.
Buranın hayatı o.
hani turisti gelemiyor. O da çok etkiliyor. Buranın da potansiyeli belli.
Evet.
Şimdi fabrikasıdır, işidir, belli bir işi yok. O olmadığı sürece de hani halk olarak yani cidden mutsuzuz.
Nasılsınız?
Hayırlı bol kazanç.
Sağ olun.
Allah pek güzel şeyler görünüyor da işler nasıl oldu?
Allah razı olsun Sayın Başkanım. Sağ olun. Sayın Başkanım vallahi işler çok da iyi değil. Yani ben pek fazla dükkana gelmiyorum üniversiteden dolayı. Öyle ara sıra babama yardıma geliyorum. Cumartesi, pazar günleri. Eskiden 25 tane personelimiz vardı. Şimdi personel sayısı 12'ye inmiş. Hatta burada eskiden çalışan bayan sayısı 5-6'yı buluyordu. Şimdi sadece 2 taneyle çalışabiliyoruz.
Kaç yaşındasın kardeşim?
42 yaşındayım.
İşin var mı?
İşim yok.
Kaç çocuğun var?
3 çocuğum var.
Okula gidiyorlar mı?
Okula gidiyorlar.
Tabletleri var mı?
Yok.
İşler nasıl?
İşler vallahi işler şu an biraz durgun. Yani piyasa genel olarak durgunluk var mesela. Bu uzun süredir bu şekilde devam ediyor. İnşallah bundan sonrası için bir düzelme olur yani. Evet, esnaf da pandemi bayağı bir etkiledi bizi.
Pandemiden nasıl etkilendiniz?
İşler bayağı bir düştü.
Alım gücü düştü diyorlar müşterinin çok. Sizde de öyle mi?
Evet, çok alım, evet, düştü.
Evet, kesinlikle.
Yani mesela bir tane bir şeyden 5 tane alan 2'ye düşürdü diyorlar.
Evet, aynen.
Kesinlikle.
Ve soruyorum.
Fiyatlar her hafta yükseliyor, hiç düşüş yok.
15 aydır esnaf geziyorum. Ve Türkiye'nin şehirlerinin ilçelerinin esnafını geziyorum. Ayırt etmeden geziyorum. İlçe başkanımız da gelsin. Ayırt etmeden geziyorum. Rastgele geziyorum. Yani partililerimize değil, hangi siyasi görüşten olursa olsun o esnafları geziyorum. Kapıdan içeri girdiğimde duydunuz. İktidarı yermiyorum. Kendi partimi övmüyorum. Yani Eskişehir'de neyi söylüyorsam burada da onu söyledim. Antalya'da neyi söylüyorsam burada da onu söyledim. Özne sadece esnaf, işsiz, genç, problemi olan çiftçi ve işte burada ve diğer şehir ilçelerde gördüğüm tableti olmayan ama EBA'da eğitim gören çocuklar. Şimdi bu bilgileri alıp, bu bilgi sağ olasın. Bu bilgileri alıp ne yapıyoruz? Böyle bir düzeneğimiz var. Ben şimdi çarşamba günü burada öğrendiğim her şeyi, buradan da Hakkari merkeze gidiyorum. Burada öğrendiğim her şeyi çarşamba günü konuşmama koyacağım. Siz söylediniz ve siz şahidisiniz. Doğru mu? Ben ne öğrendiysem koyacağım. Ondan sonra arkadaşlarımız bununla ilgili kanun teklifi verecekler. Soru önergeleri verecekler ve dikkat çekeceğiz. Muhtemelen sizler servis yaparsanız bugün gördüklerimizin tümü bu akşam bir de Yüksekova televizyonlarda haber olacak. Şimdi ben bir muhalefet lideriyim. Bir siyasi, yani mecliste grubu olan bir siyasi partinin genel başkanıyım. Burada geldiğim zaman İktidar olmadığım için öncelikle sizi dinleyip size dikkat çekmek durumundayım. İktidarı bu konuda uyarmak durumundayım ve rekabeti başlatmak durumundayım. Şimdi müşteri veli nimettir esnaf için. Çok uzun zamandır seçmen veli nimet olmaktan çıktı. Yani karpuz gibi bölündük ikiye. Kaşının altında gözün var, niye var? Gözünün altında üstünde de kaşın var, niye var? Üzerinden yapılan bir mücadelenin, siyasi mücadelenin size faydası yok. Şimdi sonuç itibariyle buradan bizi yönetenleri sizlerin dertlerine dikkat çekmek üzere sürekli uyarmaya devam ediyoruz. Ve esnaf konuşulmaya başlandı, işsiz konuşulmaya başlandı. Ama ne kadar süre sonra? Bir yıl sonra. Sabırla yapılan bir iş bu. Onun için çok bir uzun ara olmuştu. Ben buralara çok geldim gittim. Ama epey bir ara olmuştu gelmediğim. Yüksekova'yı çok değişmiş buldum. İnsanların, gençleri çok farklı buldum geçmişe göre. Dolayısıyla daha sık gelmemiz gerektiğini gördüm. Ama ilginç yani bakın Viranşehir neyse Yüksekova o. Yani İstanbul'un Gazi Osman Paşa'sında neyle karşılaşmışsam burada ondan karşılaştım. Genç işsizliği. Siz bir tek ek olarak kapıyı söylüyorsunuz. Şimdi onu gündeme getireceğim. Kapı, ticaretin gitmesi. Arkadaşımızın söylediği eksik hizmet. Bir başka arkadaşımız söyledi niye buradaki bu ağaçlar bugün itibariyle kesildi diye. Şimdi buraya tekrar ağaç dikmeye gelecekler. Dünya kadar para verilecek dendi. Demek ki yolsuzluk söz konusu. Bütün bunları gündeme getireceğim kardeşim. Ne olacak biliyor musunuz? Bir dahaki sefere ağaların tamam buraya gelecek. Canınız kime isterse de oy vereceksiniz. <laughs> Tamam mı? Özümüz bu.
Haberasi fikri ve vicdanı hür cesur yüreklerden oluşan bir haber portalıdır. Adımızdan anlaşılacağı üzere yanlışların asice karşısındayız. Haberasi tarafsız cesur haberin adresidir, bizleri takip etmeye devam edin.